Merhaba arkadaşlar, beşinci sınıf sosyal bilgiler dersi birinci dönem birinci yazılı sorularla birlikteyiz. Birinci sorumuz: Ahmet Elazığ Ortaokulu beşinci sınıfta okumaktadır. Okuldan sonra arta kalan zamanlarında yedi yaşındaki kardeşiyle futbol oynayan Ahmet hafta sonları futbol okuluna gitmektedir. Çalışmalarını aksatmayan Ahmet gelecekte Elazığ Spor'da oynamayı hedeflemektedir. Buna göre Ahmet'in hangi rollere sahip olduğunu yazınız. Öncelikle okulda öğrenci arkadaşlar. Öğrenci rolünde, daha sonra evde kardeşi olduğu için abi rolünde, sonrasında da futbol oynadığı için de orada da oyuncu rolünde. Kısaca bu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. İkinci soru. Bir beşinci sınıf öğrencisi ve bir çocuk olarak hangi hak ve sorumluluklarınız olduğunu yazınız. Öncelikle haklarımızdan bahsedelim arkadaşlar. Güvenli bir çevrede yaşama hakkı, eğitim hakkı, oyun oynama hakkı gibi haklarımız var. Sorumluluklara gelince derslerimize çalışmak, ailemize yardım etmek, ödevlerimizi yapmak, çevremizi korumak, vatanımıza milletimize sahip çıkmak, büyüklerimize saygı, küçüklerimize sevgi gibi sorumluluklardan bahsedebiliriz. Bu şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizin de aklınıza gelenler varsa tabii ki ekleme yapabilirsiniz. Üçüncü soru. beşinci sınıf öğrencisi Hakan yirmi üç Nisan'da ülkemize gelen Japon Takashi'ye Türk kültürünü tanıtmak istemektedir. Buna göre Hakan Türk kültürüne ait öğelerden bahsederken hangi örnekleri verebilir? Öncelikle halk oyunlarımızdan bahsedelim. Zeybek biliyorsunuz Ege yöresinde oynanıyor. Horon Karadeniz yöresinde, Halay ise İç Anadolu ve Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun birçok yöresinde var arkadaşlar. Bunlardan bahsedebilir. Yemeklerimize gelince mantı, kebap, içli köfte, baklava, cacık, şırdan gibi yiyeceklerden, yemeklerimizden bahsedebilir. El sanatlarımız yine çok çeşitlidir. Ebru, seramik, halıcılık, çömlekçilik, ahşap oymacılığı gibi el sanatlarımızdan bahsedebilir. Ben bu şekilde yazdım arkadaşlar. Az önceki soruda da söylediğim gibi sizin aklınıza gelenler varsa onlar da tabii ki cevap olarak yazabilirsiniz. Dördüncü soru. Merhaba, ben Ivanka. Bulgaristan'da yaşıyorum. Başlıca müzik aletlerimiz kaval, zurna ve yaylı bir çalgı olan gadulkadır. Bulgar erkekleri Surva Festivali'nde hayvan kürklerinden yapılmış kukeri adı verilen çeşitli kostümler giyerler. Mart ayında beyaz ve kırmızı iplerden yapılan bir bileklik olan martenişka takarız. Sıcak ve soğuk servis edilen çorbalar Bulgaristan mutfağında önemli bir yer tutar. Kalaycılık ateşle doğrudan temas eden bakır kaplara uygulanan özel bir kaplamadır.
Buna göre Ivanka Bulgar kültürü hakkında bilgi verirken hangi unsurlardan bahsetmiştir? Dikkat edersek burada ilk olarak şuradaki cümlelerimizde müzik aletlerinden bahsedilmiş arkadaşlar. Yine bayramlardan bahsedilmiş. Dikkat edersek Surva Festivali'nden bahsedilmiş. Burada geleneksel kıyafet ve kostümlerden bahsedilmiş. Bakın burada hayvan kürklerinden yapılmış kukeri adı verilen kostümler şeklinde belirtmiş. Aynı zamanda gelenek ve göreneklerinden bahsedilmiş arkadaşlar. Hani bu festivallerde neler yaptıklarından falan bahsedildiği gibi. Yine yemeklerden bahsedilmiş. Dikkat edersek soğuk ve sıcak servis edilen çorbalar demiş. Sonrasında el sanatlarından bahsedilmiş. Bu da arkadaşlar dikkat edersek son cümlelerimizde burada var. Cevabımız bu şekilde arkadaşlar. Beşinci sorumuza geçelim. Beşinci soru. Milli Mücadele Kurtuluş Savaşı yıllarında Mustafa Kemal Paşa tarafından ordumuzun giyinme, beslenme, cephane gibi ihtiyaçlarının karşılanması için bazı emirler yayımlandı. Türk milleti tüm yokluklara rağmen vatanının düşmandan kurtulması için varını yoğunu ortaya koyup elinde ne varsa orduya verdi. Türk milletinin bu tutumu hangi duygu ve düşüncelerle açıklanabilir yazınız. Arkadaşlar bu Türk milletinin en büyük özelliklerinden biridir. Darda kaldığımız zaman varımızla, yoğumuzla, her şeyimizle devletimize ve milletimize sahip çıkarız ve bağımsızlığımızdan asla taviz vermeyiz. Tarihe de baktığımız zaman Türkler kadar bağımsız yaşayabilen başka bir devlet olmamıştır. Bu da bizim birbirimize karşı yardımlaşma, dayanışma, vatanseverlik ve bağımsızlık gibi duygu ve düşüncelerimizle açıklanır arkadaşlar. Kısaca bu şekilde yazabilirsiniz. Altıncı sorumuza bakalım. Altıncı soru. Türk kültüründeki yardımlaşma ve dayanışma uygulamalarına örnekler veriniz. Bunlardan en önemlisi arkadaşlar imecedir. Biliyorsunuz özellikle köy yerlerinde, kasabalarda imece dediğimiz bir şey vardır. Halkın birbirine sırayla işlerinde yardım etmesine imece diyoruz. Sadaka taşımız var arkadaşlar. Özellikle Osmanlı zamanında çok uygulanmıştır. Sadaka taşına bırakılan sadakaları ihtiyacı olanlar ihtiyacı kadar alıyordu. Fazlasına göz koymuyordu. Yine vakıflarımız var arkadaşlar. Aşevlerimiz var. Yardım kampanyalarımız var. Askıda ekmek gibi yine uygulamalar var arkadaşlar. Cevabımızı bu şekilde yazıyoruz. Son sorumuza bakalım. Yedinci soru. Yaşadığınız ilin göreceli konumunu aşağıdaki özelliklere göre yazınız. Yani komşu illeri, doğal güzellikleri ve tarihi eserleri demiş. Arkadaşlar burada hepinizin yaşadığı iller farklı farklı olduğu için ben kendime göre bir tanesini seçiyorum. Sivas'ın komşu illeri biraz fazla arkadaşlar. Bunlar Yozgat, Tokat, Ordu, Giresun, Erzincan, Malatya, Kahramanmaraş, Kayseri. Dediğim gibi siz kendi ilinize göre yapacaksınız bu soruyu.
Doğal güzelliklere gelince Gökpınar Gölü, Gemerek'teki Sızır Şelalesi, Kangal Balıklı Kaplıca, Zara'da Tödürge Gölü, Yıldız Dağı. Tarihi güzellikler ise Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası, Çifte Minareli Medrese, Buruciye Medresesi, Gök Medrese, Sivas Kalesi ve Kongre Binası gibi örnekleri verebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde yazdıktan sonra yazılı çözümlerimizi burada bitiriyoruz. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.